KAAN prototiplerinin uçuş tarihi açıklandı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, Köklerden Ufuklara, Türk Savunma Sanayiinin Yükseliş Hikayesi panelinde KAAN ve ANKA üç projelerine ilişkin açıklamalarda bulundu. Demiroğlu, yeni prototiplerin uçuş tarihlerini paylaştı ve ANKA üçün tasarımına dair değerlendirmeler yaptı. TUSAŞ Genel Müdürü Mehmet Demiroğlu, panelde yaptığı konuşmada şunları söyledi: Hedefimiz, Nisan iki bin yirmi altıda ikinci KAAN prototipinin uçuşunu gerçekleştirmek. Üçüncü prototipi ise ondan birkaç ay sonra uçurmayı hedefliyoruz. ANKA üçün tasarım süreci. Demiroğlu konuşmasının devamında ANKA üç insansız savaş uçağına değinerek şunları dile getirdi. ANKA üç, dikey stabilizesi olmadığı için zor yani dengesiz bir uçak. Biz onu yaptık. Herkes nasıl yaptığımızı soruyor. Milli Muharip Uçak KAAN projesi, KAAN projesi, Türk Hava Kuvvetleri Komutanlığı envanterinden iki bin otuzlu yıllardan itibaren kademeli olarak çıkarılması öngörülen F on altı savaş uçaklarının yerini alabilecek yerli bir platform üretmek amacıyla başlatıldı. Proje kapsamında aynı zamanda insan kaynağı ve teknik altyapının geliştirilmesi de hedefleniyor. KAAN'ın ilk prototipinin üretim ve montaj faaliyetleri tamamlandıktan sonra yer testlerine başlandı. KAAN, ilk uçuşunu yirmi bir Şubat iki bin yirmi dört tarihinde gerçekleştirdi. Bu uçuşta on üç dakika havada kalan uçak, sekiz bin feet irtifaya çıkarak iki yüz otuz knot, yaklaşık dört yüz yirmi altı kilometre per sekünde hıza ulaştı. KAAN, ikinci test uçuşunu ise altı Mayıs iki bin yirmi dörtte gerçekleştirdi. Bu uçuşta on bin feet irtifaya çıkan ve yine iki yüz otuz knot hıza ulaşan KAAN, on dört dakika havada kaldı. Türkiye'nin savunma sanayisindeki yükselişini kaçırmamak için YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın.